Neredesin?
Dersten çıktın mı?
Evet.
Tamam gelsene. Aga bir...
Tamam geliyor. Tamam hadi 2 dakikaya geliyorum şimdi.
Tamam gel hadi hastane önündeki durağa. Efendim?
Ay sen Özgür değil misin?
Evet.
Ay vallahi de.
<laughs> Valla. Niye şaşırdın?
Ya ben seni tanıyorum.
Ne, Instagram'dan mı?
Instagram'dan evet seni gördüm, motorundan tanıdım. Hatta şurada Instagram'dan tekrardan girdim. Bu sabah da keşfetime çıktın yine. Keşfetimi salmıyorum.
Keşfetine çıkıyorsam takip etmiyorsun o zaman beni.
Ya evet takip etmiyorum da.
O zaman bir takibini alırım ben senin.
Olur, takip edeyim ben seni. Tamam, takip ettim.
Çok teşekkür ederim, adamsın. Şey yani teşekkür ederim.
<laughs> Sen de adamsın.
<laughs>
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Merhaba.
Hoş geldin Ege.
İyi ben kaçayım o zaman.
Konuşak denk. Tamam. Tamam dikkat et kendine, hadi görüşürüz.
Dikkat et, sen de dikkat et.
Oğlum durağın oradayım diyor, sabahtan beri bekletiyorsun.
Evet.
Yolundasın vallahi.
Oğlum vallahi kız geldi lan.
Vallahi bilmiyorum yolundasın.
<laughs> Oğlum kız geldi yemin ederim.